Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından çok etkileyici bir mucizeyi anlatacağım. Videoya başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Çünkü her abonelik ve paylaşım bu tür faydalı içeriklerin daha çok insana ulaşmasına vesile oluyor inşallah. İslam tarihine baktığımızda Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı boyunca Allah'ın izniyle birçok mucizeye vesile olduğunu görürüz. Bu mucizeler sadece o dönemde yaşayan sahabelerin imanlarını kuvvetlendirmekle kalmamış, aynı zamanda kıyamete kadar gelecek müminler için de birer delil, birer ibret vesilesi olmuştur. Bu mucizelerden biri de çok etkileyici ve aynı zamanda sahih hadis kaynaklarında nakledilmiş olan parmaklarından su akma mucizesidir. Bir sefer sırasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler uzun ve zorlu bir yolculuk yapıyorlardı. Arap Yarımadası'nın çöl iklimini düşündüğümüzde güneşin kavurucu sıcağı, susuzluğun verdiği sıkıntı ve yolculuğun yorgunluğu kolayca gözümüzde canlanabilir. Sahabeler yanlarında çok az su getirebilmişlerdi. O kadar azdı ki ne içmeye ne de abdest almaya yetiyordu. Çaresizlik içinde bir çıkış yolu arıyorlardı. Çünkü hem susuz kalmak hem de ibadetleri yerine getirememek onları büyük sıkıntıya sokmuştu. İşte o anda Resulullah'a çok az su bulunan bir kap getirildi. Normalde bu su sadece bir kişinin ihtiyacına bile zor yetebilecek kadardı. Ama Efendimiz Allah'a tevekkül etti, elini suyun içine koydu ve işte o anda mucize gerçekleşti. Parmaklarının arasından pınar gibi sular akmaya başladı. Bu öyle sıradan bir olay değildi. Çünkü suyun çoğalması gözle görülecek şekilde gerçekleşti. Bir damla değil, bir kişilik değil, adeta bir kaynaktan fışkırır gibi su akıyordu. Orada bulunan sahabeler hayret ve sevinç içinde bu manzarayı izlediler. Bir kısmı ellerini uzatıp kana kana içti, bir kısmı abdest aldı, su o kadar bereketlendi ki 1000 kişilik orduya yetti. Bu hadise sadece bir kişinin anlattığı bir olay değil, yüzlerce sahabenin bizzat şahit olduğu ve daha sonra ümmete naklettiği bir mucizedir. Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Resulullah'ın elinden suyun aktığını gördüm. 1000 kişilik bir ordu o sudan içti ve abdest aldı. Düşünün, normalde bir insanın eli nasıl olur da bir kaynağa dönüşür? Parmaklarından nasıl su akabilir? Bu, insan gücüyle mümkün olmayan, sadece Allah'ın kudretiyle gerçekleşebilecek bir olaydır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın izniyle bir mucizeye vesile olmuş, böylece sahabeler hem ihtiyaçlarını gidermiş hem de imanları daha da kuvvetlenmiştir. Bu mucizenin bize verdiği çok önemli mesajlar vardır. Birincisi, Allah'ın kudreti sınırsızdır. O, dilediğinde yoktan var eder, azı çoğa çevirir, çaresizliği rahmete dönüştürür. İkincisi, Peygamber Efendimizin Allah katındaki yüksek makamı bir kez daha ortaya çıkmıştır. Allah onu insanlara bir rahmet olarak göndermiştir. Onun duasıyla, onun eliyle nice mucizeler gerçekleşmiştir. Bugün bizler bu olayı dinlediğimizde sadece bir tarihi rivayet dinlemiyoruz. Aynı zamanda şunu da öğreniyoruz ki Allah'a gerçekten teslim olan, sabreden ve tevekkül eden bir kul için imkansız diye bir şey yoktur. Yeter ki kalpten inanıp Allah'a yönelinsin. Bu mucize asırlar sonra bile hala bizlere ışık tutuyor. Susuzluktan bunalan sahabelere nasıl umut olduysa, bugün de gönlümüzün susuzluğunu giderecek bir ibret vesilesi oluyor. Çünkü bu olay bize hatırlatıyor ki, bütün ihtiyaçlarımızın gerçek sahibi Allah'tır ve O dilediğinde parmaklardan bile su akıtarak kullarına yardım eder. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin parmaklarından su akma mucizesi Allah'ın kudretinin bir göstergesi ve bizler için çok büyük bir ibret vesilesidir. Siz bu mucize hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.